Merhaba. Birkaç dakikanızı çalabilir miyim sizlere ilginç bir projeyi tanıtmak için? Şu şirin yapıyı görüyor musunuz? İçinde inşaat devam ediyor ve 2014'ün başlarında sizi açılışına davet edeceğimizi umuyoruz. Düşünce Suçları Müzesi'nin. Bu da neyin nesi? Dediğim gibi müze işte ama fiziksel değil, sanal, internette. Yani bu müzeye gitmek için kilometrelerce yol kat etmenize gerek yok. Bir tık yeter. Şimdi farenizi elinize alın çünkü bu müze interaktif. Farenizi sağa sola ileri geri oynatarak müzeyi kendi istediğiniz şekilde gezebilir. Kapıların, şekillerin, heykellerin, fotoğrafların üstüne tıklayarak arkalarındaki bilgilere, belgelere, videolara ulaşabilirsiniz. Tamam, artık karşıya geçebiliriz. Hay Allah, kırmızı yandı. Bekleyelim bakalım. Aşina bir görüntü değil mi? İsterseniz Türkiye'deki güncel hak ihlallerini kapının yanındaki ekrandan izleyebilirsiniz. Bu haberler 7'ye 24 güncelleniyor. Hadi artık içeri girelim. Burası giriş holü. Burada iki seçeneğiniz var. İsterseniz cici rehberimizin teklifini kabul ederek müzeyi belli bir sırayla gezebilirsiniz.
Sevgili ziyaretçiler, Düşünce Suçları Müzesi'ne hoş geldiniz. Lütfen beni izleyin.
Ya da onu atlayıp katlarda ve koridorlarda özgürce dolaşabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Sol koridorda önce savcının bürosu, ardından da mahkeme salonu var. Savcının kapısında gene kuyruk var. Bekleyenlerden herhangi birinin üstüne tıkladığınızda o anda hakkında soruşturma yürütülen düşünce suçlularının listesine, herhangi bir isme tıkladığınızda da o kişinin neden soruşturulduğuna dair bilgilere ulaşabilirsiniz. Sonraki durakta mahkeme salonu. Sanık kafesi amma da kalabalık. Buradaki sanıklardan herhangi birine tıklayın. Aynı şekilde önce yargılanmakta olan düşünce suçluları listesi, sonra da neyle suçlandıkları, alabilecekleri cezalar falan filan. Sağ koridorda ise hapishane var ama bu nostaljik bir hapishane. İnsanların koğuşlarda bir arada yaşadığı. Şimdiki hapishaneler çok, çok ama çok çok modern. İnsanlar artık hücrelerde kalıyor ve ikinci bir cezaya daha mahkum ediliyorlar. Yalnızlık.
Sonra dünyanın ilk ve tek kıtalar arası mezarlığına geliyoruz. Moskova'da Novodevich mezarlığında yatan Nazım Hikmet ve Paris'teki Père Lachaise mezarlığında yatan Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya'nın mezarları burada yan yana. Ne güzel. İnternet insanları ölümden sonra bile yan yana getirebilen sihirli bir değnek. Bu merdivenin nereye indiğini mi soracaksınız? Hiç sormasanız ve oraya hiç inmeseniz daha iyi edersiniz. DAL, Derin Araştırma Laboratuvarı. 1971 ve 1980 askeri rejimlerinde insanların hücrelere tıkıldığı ve işkence edildiği tezgahın adı. Gene giriş koridorundayız ama ilerlemek isterseniz önce şöyle bir anons duyacaksınız.
Dikkat dikkat! Politikacılar, bundan böyle lütfen ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Aleyhinize delil olarak kullanılabilir ve kendinizi anında bu müzede bulabilirsiniz.
Evet, bugünden geçmişe doğru uzanan çok tehlikeli bir koridor. Bir politikacı düşünce ve ifade özgürlüğünden hiçbir şey anlamadığını gösteren bir laf ettiğinde hemen ertesi gün büstü bu koridora yerleşecek ve bir daha hiç çıkmayacak. Ancak yeni bir büst geldiğinde en ön sıradaki yerini ona verip bir adım geriye çekilecek. Vah vah, onların yerinde olmak istemezdim doğrusu. Ana koridorlarda kavşaklar ve bu kavşaklarda sağa ve sola açılan yan koridorlarla karşılaşacaksınız. Bunların her biri ayrı bir konuya ayrılmış edebiyat, basın, sanat dalları, bilim dalları gibi. Bu yan koridorlarda da yeni kavşaklar, yeni koridorlar, koridorların üstünde odalar. Odalarda o kişiye ait bilgilere, fotoğraflara, varsa sesine ve filmine, kişinin yapıtlarına sadece duvardaki başlıklara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca sizi ikinci ve üçüncü katlara taşıyacak bir asansörümüz de var. İkinci kat mevzuat katı, yani yasalar, kararnameler vesaire. Üçüncü kat ise müzenin belki de en güzel yeri, Özgürlükler Galerisi. Mevzuat katında yasa maddeleri ve yönetmeliklerle bunların düşünce ve ifade özgürlüğünü ihlal etmek için nasıl uygulandıklarına dair bilgi ve örnekler yer alıyor. Ama üçüncü katı, Özgürlükler katını ziyaret etmek isterseniz o iş pek kolay değil. Zira özgürlüklerin yer aldığı odaların tümünün kapılarında kocaman kilitler var. Bu kilitleri açacak anahtara sahip değilseniz tüm bu özgürlükler sonsuza kadar odalarında hapis kalır ve o özgürlüklere kimse ulaşamaz. Hemen gidip anahtarınızı alın. Ne mi bu anahtar? İfade özgürlüğü.